Evladım, otobüse kaç dakika kaldı?
Nereden bileyim amca?
Tekrar soruyorum. Nerede kaldı?
Amca Adapazarı'nda kalmıştır, gelir ya.
Ne bağırıyorsun şimdi sen?
Seni hiç alakadar etmez.
Evladım, niye düzgün konuşmuyorsun?
Sana ne?
Senin gibi terbiyesizi hiç görmedim burada.
Amca o zaman git başka sandalyeye otur, beni sinirlendirme.
Tamam o zaman, ben de seninle konuşmuyorum o zaman.
O zaman git başka çocukla konuş.
Aha, otobüs geldi. Tamam. Senden kurtulduk artık.
Ben de senden <laughs> kurtuldum. Oh be.